Evet arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Şu anda e, fuga yalıtım e, işimiz bitti. Şu an boyasını vurduk. Şu anda e, pencere süvelerini tamamlıyoruz. Rutuşlar, mutuşlar. Yani iş bitim aşamasına geldi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi e, burada bitti. Bir uzaktan çek arkadaşlar görsün. Şöyle binayı komple al. Evet abi. Evet, şu anda yüzde elli, yüzde altmış artık fabrika ne kadar garanti veriyorsa e, sıcaklık olacak. Dekorumuz mükemmel. Şu anda burası bir villa. E, Bozduman villası. Herkese hayırlı olsun. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone olun. Unutmayın.